Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle. Bugün bir on beş Nisan balık burcu açılımı yapacağız. Bakalım balık burçlarını neler bekliyor? Balık burçları su grubuna dahil, yönetici gezegeni Neptün'dür. Renkleri mavi, yeşil, gri, e, metalleri platin ve kalaydır. Balık burçları su, su grubunun biliyorsunuz arkadaşlar duyguları, hisleri, altıncı hisleri acayip derecede kuvvetli olur. Balık burçları da su gruplarının en naif, en duygusal burçlarıdır. E, balık burçları e, güzel sanatlara çok ilgilidir. Hayalperest, e, yani duygularıyla hareket eden e, burçlardır. Balık burçları biraz kararsız burçlardır. Kararsız oldukları için ben onları ikizler burcu ve e, kısmen terazi burcuna benzetiyorum. E, balık burçları çok merhametli burçlardır. Saygı, e, sevgi dolu burçlardır. E, asla e, mantıklı hareket etmezler. Karşı tarafa strateji kullanmazlar. Saf ve temiz burçlardır. on iki burcun en temiz burçlarından, en merhametli burçlarından biridir. Balık burçlarının diğer burçlardan e, en büyük farkı merhametleri ve duygusallıklardır. Duygularıyla hareket eden burçlardır. Balık burçları e, hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. E, yengeç, balık, akrep su gruplarıyla iyi anlaşır. Toprak, boğa, başak, oğlakla iyi anlaşır. Hava gruplarından ikizler grubu olumsuzluklar yaşayabilirler. Koç, aslan, yay, e, ikizler, kova, terazi ile olumsuzluklar yaşayabilirler e, balık burçları. E, her zaman söylüyorum arkadaşlar, yükselen burçlarımıza dikkat edelim. Yükselen burçların e, ay burcumuzun üzerinde etkisi yüzde altmış, yüzde yetmiştir. E, bunu söyleyeyim. Onun için diyorum ki burcunuzu izlediğiniz zaman yükselen burcunuzu da izleyin arkadaşlar. Çünkü e, çok önemli. Ortak bir karar vermiş e, olursunuz. Bu arada yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar lütfen bilgilerinizi tam yazın canlarım. Yükselen burcu doğum saatine göre belirlenir. Lütfen yükselen burcunuzu bilgilerinizi öğrenmek için bilgilerinizi doğum saati, doğum yeri, doğum tarihi ve mutlaka ve mutlaka eksiksiz net doğum saati yazmanız gerekiyor canlarım. Evet, bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Ee, sonuçta bir emek sarf ediyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak abone olmanızı rica ediyoruz. Şimdi bir genel açılım yapacağım balık burçlarına. Sonra detaylı açılım yaparız. iki, dört, beş, altı, yedi. Balık burçlarının bir haksızlıkla karşılaştığını veya bir e, karar verme aşamasında olduklarından bahsediyor. E, Balık burçlarının e, arkadaş çevresinde veya iş arkadaşlarıyla e, bir, bir güvensizlik, e, aşktan yana da olabilir, bir güvensizlik, bir problem yaşadığı e, ve genel anlamda adli problemleri de olabilirin sinyalini veriyor. E, bundan yana biraz sıkıntılı gösterdi balık burçlarını. Evet. E, kesinlikle bir e, problem yaşadıklarından bahsediyor kartlar. E, olumsuzluk olduğunu gösteriyor. Sıkışılmış, sıkıntılı bir dönemden geçtiğinden bahsediyor kartlar ama e, dediğim gibi geçici bir dönemdir. E, bu sıkıntıdan kurtulmak için tabii ki de açık bir kapısı, rahatlayacağı bir dönem vardır. Ayın sekizinden itibaren rahatlama döneminden bahsediyor. Balık burcunun e, çok ciddi bekleyişleri var. İş ve maddiyatla alakalı çok güzel e, değişimler olacağından bahsediyor kartlar ama burada biraz bir mahkeme durumu, yani adli bir soruşturma, adli bir davadan bahsediyor. Bununla ilgili e, beklediği de para var, ödemesi gereken de bir ödemesi gereken de bir para olduğundan bahsediyor kartlar. E, şimdi balık burçlarının maddiyattan yana sıkıntılı ve biraz sağlık problemleri yaşadıklarından bahsediyor kartlar. Hepinize geçmiş olsun canlarım. Umarım kalıcı değildir. Ama arkadaş çevresinden ve dostlarının ihanetinden de bahsetmiyor değil kartlar. En büyük sıkıntı balık burcuna güvendiği kişilerin, bu sevgili de olabilir, aile de olabilir, arkadaş da olabilir. Güvendik, güvendiği kişilerin ona arkasının dönmüş olması balık burcuna çok ciddi bir şekilde motivasyon düşüklüğü yaşattığını gösteriyor maalesef. Şimdi balık burcu bir aşk bakacağız. Bakalım duygusal hayatlarında neler olacak bir on beş Nisan aralığında balık burcunun. Haydi bakalım. Yine aynı kartı çıkardı. Hemen hemen. Allah Allah. Evet. Balık burcunun sıkıntılı dönemden geçtiğini gösteriyor. Ama iki, dört, altı, yedi. sekiz çıkardı. Neyse. Geri çevirmeyeceğim. Balık burcunun sıkıntılı gösterdi. Hangi burçlarla alakalı? Şimdi Ateş burcu, Koç Aslan Yay, yükseleni de Koç Aslan Yay olan arkadaşlarla, sevgilileriyle, aile de olabilir, evli ise ailesiyle. Koç Aslan Yay, yükseleni Koç Aslan Yay olan burcuyla sıkıntı yaşadığını gösteriyor. Dönemsel bir sıkıntıdan bahsediyor. Barışıyorlar, tekrar konuşuyorlar, tekrar birleşiyorlar. Yine tekrar e, sıkıntı e, oluyor ve e, Balık burcu arkasını dönen kişi Koç Aslan Yay, Ateş burcu e, partnerinden bahsediyor kartlar. Şimdi bu tarafa baktığımızda, aha, kart düştü, bunu almam lazım.
Oh. Bu arada tripodu da almış oldum. Çok özür dilerim. Evet. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi balık burçlarını biraz sallantılı olduğunu gösteriyor. Aşktan yana, ilişkiden yana su grupları ile balık burcu, yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç balık olan arkadaşlarla ayın altısından sonra eğer sıkıntı varsa ayın beşi ve altısı Nisan dönemi içerisinde barıştan ve e, görüşten bahsediyor. Barışacaksınız. Ateş burçlarıyla ilgili sıkıntılı gösterdi balıkları. Toprak ve havayla da sıkıntılı gösterdi. Yengeç, balık, akreple e, olumlu gösterdi. Koç, aslan, yayla sıkıntı, ikizler, kova, teraziyle sıkıntı ve boğa, başak, oğlakla da sıkıntılı. Maşallah bütün burçların hepsiyle sıkıntılı gösterdi. Ama geçici bir dönemden bahsediyor. Balık burcunun partneri Koç, e, ikizler, kova, terazi ve yükseleni ikizler, kova, terazi olan partnerleri ve eşlerle arasındaki sıkıntının giderileceğini gösteriyor. Barışacaklar. Balık burcunun hayatındaki barış dönemini Nisan ayının yedisinden sonra gösteriyor hava gruplarıyla. Çok ciddi sıkıntı yaşadı, yaşadığı, yani problem yaşadığı aileli olan balıklarda da şimdi burada toprak gruplarıyla da ilgili boğa, başak, oğlak, yükseleni boğa, başak, oğlak olan partnerleriyle arasında bir sıkıntı. Evli olan kişilerde ailede sıkıntı, sevgili olan kişilerde de sıkıntılı gösteriyor ve balık burcu dediğim gibi karşı tarafın fazla e, umursamaz olması, yani balık burcunu kayıtsız kalmıyor böyle şeylere. Çünkü emeği ve sevgiyi o kadar, duygusunu o kadar fazlasıyla veriyor ki karşılığını göremediği zaman işte balık burcu haklı olarak bozuluyor olarak gösteriyor. Yani e, güveni sarsıyor, sarsılıyor ve küsmeye başlıyor. Haklıdır yani. Ver, e, bir, bir kere e, sevgili balıklar, e, bunun sadece bir yolu var. Ee, çok fazla aşırı sevgi vermezseniz beklemezsiniz de, ama siz çok fazla sevgi verdiğiniz için karşılığını alamadığınız için sıkıntı yaşandığını gösteriyor. Şimdi evli olan balık burçlarının da hayatında sıkıntılar var, sıkıntılar gösteriyor. Boşanma şimdiye kadar göstermedi ama e, dediğim gibi e, sıkıntılı geç, e, yani partnerlerin hepsiyle arasında bir çoğunlukla, bu genel açılımda arkadaşlar, üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin derim. Ama dediğim gibi hep e, bu sıkıntılı bir dönemden geçtiğini gösteriyor aşk evliliği balık burcunu. Ama kesinlikle barış ve e, konuşacağınızı gösteriyor. Yani partnerlerinizin çoğunlukla geri dönüşümü var arkadaşlar. Su grubunun geri dönüşümü var. İkizler, kova, terazi ve yükselen ikizler, kova, terazi olan partnerlerinizin geri dönüşü var tabii ki. E, ateş gruplarından yana sıkıntılı veriyor. E, Koç, aslan, yay, e, bunlardan yana gerçekten bir sıkıntı, bir ihanet, üçüncü kişilerden bahsediyor. İlişkinizle alakalı üçüncü kişilerin dolduruşuna gelebilir partnerleriniz. E, bundan bahsediyor. Ama diyor ki kart, Kim ne yaparsa yapsın sevgili balık, nereye giderse gitsin, kime tercih ederse etsin, örnek veriyorum, atıyorum yani. Bu kişilerin hepsinin size dönüşü olacağını gösteriyor. Zamanlama olarak ayın yedi sekiz Nisan'dan sonraki süre içerisinde balık burcunun özel ve duygusal hayatındaki barıştan ve e, güzellikten bahsediyor. E, bu sefer de partnerlerinizin geri dönüşü var ama bu sefer de sizi sıkıntılı gösteriyor onun partnerinize karşı. Evet, şimdi maddiyat ve kariyer bakalım. Bakalım neler olacak. Maddi durumlarla alakalı, işle alakalı. <clears throat> Evet. Bu arada özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Ben bakımlarımı görüntülü yapıyorum arkadaşlar. Çünkü karşımdaki kişi benim orada ne yaptığımı görsün isterim. Ben sevmiyorum öyle ses kaydıyla yalandan telefonun başında konuşamam ben. Karşımdaki kişiyle görüntülü konuşuyorum ki bende de görsün. Yani ne yaptığımı görsün. İnsanlar bence bu en şeffafı ve en güzel bakım şeklidir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, benim düşüncem. Belki de siz farklı düşünüyorsunuz. iki, dört, beş, altı, yedi. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum. Şimdi balık burçlarını dediğim gibi biraz maddi sıkıntılardan yana e, üzüntülü gösterdi. Adli davaları olduğunu, problemleri olduğunu gösteriyor. E, geçici bir dönem midir? Evet, ama gerçekten çok sıkıntılı bir dönemden çıktıklarından bahsediyor kartlar. Arkadaşları tarafından ihanete uğramış balıktan bahsediyor. Balık bu yönden çok mutsuzdur ama e, kesinlikle bu davanın sonucunda <clears throat> temizleneceğini, aklanacağını gösteriyor balık burçlarını. Yeniliklerden bahsediyor. Sadece burada gösteren, yani iki farklı kartın aynı versiyonunu çıkartıyor. Kılıç yedilisi çıkartıyor bana. İkisini de aynı farklı kartların aynı kartı çıkartıyor. Yani balık burcunun sıkıntılı bir dönemden geçtiği, arkadaş ve dost ihanetini yediğinin, bazı şeylerden kaçtığını ve kurtulmaya çalıştığından bahsediyor kartlar. Ve bu adli bir süreci gösteriyor. E, Bu mahkeme döneminden bahsediyor veya arkadaş ihanetinden bahsediyor kesinlikle. Yenilikler var mı? Var. E, iş başvuruları var mı? Var. Çalışma ve e, iş hayatında yenilikler olacağını, güçleneceğiniz bir dönemden bahsediyor kartlar. Yeni iş başvurusu yapmak isteyen arkadaşlar verimli bir dönemdir diyor. Ayın dördünden sonra, dört Nisan'dan sonra kesinlikle değişiklikler olacağını gösteriyor. altı yedi. Balık burcunun bu olumsuz e, yönde ne varsa, hani maddiyat olarak alacakları var tabii, bunları alamıyor. Bununla ilgili güzel bir haber alacağını gösteriyor sevgili balık burçları. Ayın dokuzunda on beşi arasında olan süre içerisinden bahsediyor. Kesinlikle yeni tekliflere açık olduğunuzu gösteriyor ve yeni tekliflerden bahsediyor kartlar. Maddiyat ve yeni iş başvurusu konusunda yatırım yapmak isteyen balık burçları dokuzundan sonra, dokuz Nisan'dan sonraya bırakın maddi yatırımlarınızı ve toplu şekilde bir para kaybından bahsediyor kartlar. Bu parayı geri almaya çalışan balık burcunun çabasını gösteriyor kartlar. Peki alacak mısınız? Biraz zamana bırakıyor, biraz sürüncemeye bırakıyor. Yani biraz sallantılı bir dönem diyor bu parayla alakalı ve bu mahkemeyle alakalı. Kartın uyarısı hangi yöndendir? Arkadaşlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Çevrenizdeki güvendiğiniz arkadaşların sizin arkanızdan iş çevirdiğini gösteriyor. Sevgili balık burçları, lütfen uyanmanız gerektiğiyle ilgili kartlar uyarı veriyor. Balık hiç oralı değil. Balık güvenmiş arkadaşına, böyle de devam edip gidiyor ama kesinlikle yeni bir sayfanı açmanız gerektiğiyle ilgili düşüncelerinizi veriyor. Maddi konularda, ticari konularda, yatırım konularında güzel bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor. Ayın dokuzundan itibaren maddi anlamda yatırım yapmak istiyorsanız veya bir şey satıp almak istiyorsanız, ortak yatırımlar yapmak istiyorsanız kesinlikle verimli bir dönemden bahsediyor kartlar. E, ayın dokuzundan sonraya bırakın. E, bu süreç içerisinde ise kararsızlık kartı çıkartıyor. Yine aynı şekilde balık burçlarının ihanetin, ihanetten bahsediyor. Balığa karşı olmuş ihanet balığı çok üzdüğünü gösteriyor. Yani onu üzen aslında maddiyat değil. Onu üzen dost ve arkadaş, yakınlarının ve de aile de olabilir. Onların ihanetinden bahsediyor ve bu dönem e, çok sıkıntılı olduğunu gösteriyor ama geçici bir dönemdir kesinlikle. Yeni iş başvurularıyla beraber maddi anlamda kayıplarınızı toparlayacağınızdan bahsediyor. Ortak yatırımlarda muazzam bir zaman dilimi içerisindesiniz diyor. Yeni fırsatlar, yeni tekliflerin olacağını gösteriyor sevgili balıklar. Bu dönemi kaçırmamanız gerekiyor. Yani bu para kaybı, e, tamam bir para kaybı var ama düzelmeyecek de bir şey yok. E, rahata kavuşacağınız dönem dediğim gibi ayın dokuzu on ikisinden sonraki süreyi gösteriyor. Değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor sevgili balık burçları. Evet.
İşte insanları yoran gerçekten de e, nedir biliyor musunuz? Güvendiğin kişinin sana yanlış yapması. En büyük ihanet budur bence. Birkaç kartta sağlık çıkartacağım. Bakalım sağlıktan yana ne var? Biraz da sağlık sorunları yaşayabilirsiniz ama geçici bir dönemdir. Çok aktif bir iş rejimine geçeceksiniz sevgili balıklar. Üzerinizde biraz ağırlık ve nazardan bahsediyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani yeni bir sayfa açmanız gerektiğini gösteriyor kart. Kesinlikle yüz seksen derecelik bir dönüşümden bahsediyor. Balık burcu e, ayın altısından sonraki süre içerisinde kesinlikle yeni bir e, değişim, kaderinizin değişeceğini ve güçleneceğiniz döneminden bahsediyor. Balık burcunu çok sinirli, çok azimli ve çok hırslı bir şekilde e, toparlanacağından bahsediyor ve adalet kapısıyla ilgili, yani size karşı bir adaletsizlik olmuş olabilir. Hakkınızı yiyen kişilerin hakkından kesinlikle geleceğinizi gösteriyor ve bu sizsiniz. Bununla beraber de e, yeni tekliflerden yeni iş başvuruları, iş değişimi yapabilirsiniz, iş yatırımı yapabilirsiniz. Yani değişim ve dönüşüm, yüz seksen derecelik değişim ve dönüşümden bahsediyor. Balık burcunun hayatı ve e, pardon maddiyat ve işiyle alakalı diyor kartlar. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın. Sizi seviyorum.